Çok güzel bir video ile karşınızdayım. Sürpriz bir video ile karşınızdayım. Sonra da motosikletimiz geldi. Keyfim yerinde. İkinci ele gücüm yetmedi. Ben de sıfır aldım. Şimdi yeni motorumuz kutu açılışı yapacağım. Büyük bir kutu açılışı. Bu yaşıma kadar yaptığım en büyük kutu açılışı olacak. yirmi yıldır motosiklet kullanıyorum. Şimdiye kadarki aldığım en yüksek C C. Çok mu çabuk açtık ya? Biraz, biraz bekleteyim. Hadi hep beraber açalım ya. Geri meri saymayalım yılbaşı gibi, ne öyle. Hepinize selamlar. Kolaçan'a hoş geldiniz. Çok güzel bir video ile karşınızdayım. Sürpriz bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz uzun zamandır motosikletim yoktu. Bir ay aşkın süredir motosikletsiz geziyordum. Ee, C B F sattıktan sonra bir ayı geçti hemen hemen. C B F sattıktan sonra motorsuz bir şekilde dolanıp duruyorduk ortalarda. Ülkede biliyorsunuz sıfır motosiklet de yok. Uzun zamandır motosiklet de gelmiyor. Uzun zamandır motor da gelmediği için motorsuz bir şekilde dolanıp duruyoruz. Ama son e, birkaç haftadır ben size şey demiştim. Motosiklet aldım. İnşallah gelecek. Ne zaman geleceği belli değil. Gelecek gelecek derken Instagram'dan da sürekli paylaşıyordum. Sonra da motosikletimiz geldi. Şükürler olsun. Eylül'ü ya da Ekim sevkiyatını falan bekliyorduk ama şans eseri ülkede bir tane bulmuşlar. Ee, Honda benim için, Honda Türkiye sağ olsun benim için bir tane bulmuş. İstediğim renk olmadı aslında ama e, yine beğendiğim bir renk geldi. İstediğim renk olmadı. Ee, acaba sevkiyatımı beklesem beklemesem mi diye düşünüyordum ama işte o zaman da hem fiyat farkı çıkacaktı hem de istediğim rengin yine olmama ihtimali vardı. O yüzden bu gelen şeyi kabul ettim. Ya bu süreci aslında Instagram'ı takip edenler, Twitch yayınlarımızı takip edenler zaten biliyorlar ama yine de motorumuza kavuştuk. Keyfim yerinde. E, ikinci ele gücüm yetmedi. Ben de sıfır aldım. Biliyorsunuz aslında böyle bir niyetim yoktu. Ama işte şunu mu alsam, bunu mu alsam, ne alsam, işte e, işime yarar, işimi görür görmez, fiyat performans hangisidir, şu dönemde mantıklı hangi motor alınabilir, hangisi daha mantıklı kullanım açısından, servis açısından diye planlama yaparak bana e, en uygun motoru buldum. Aldım ve geldi. Birazdan aşağı ineceğiz. Hatta ineyim. Şimdi aşağı iniyoruz servise. Motor kutulu vaziyette duruyor. Sizinle beraber bir kutu açılışı yapmak istedim. Biliyorum içerinizden birçoğu kendi motorunun derdini bıraktı. Benim motorumu düşünmeye başladı. Abi ne gelecek, geldi mi, geliyor mu, ne olduğunu da dediğim gibi hiç söylemedim. Sürpriz olsun istedim. Hala söylemiyorum sürpriz. Şimdi bakacağız aşağıda hangi model gelmiş. Siz de öğrenmiş olacaksınız. Ee, bir kutu açılışı yapacağız. Sonrasında da bir şöyle bir çıkar turlarız. Buralar biraz kalabalık. Dışarısı hem kalabalık hem de güneş çok olduğu için şöyle gösterelim. Servisten içeriye aldırdım motoru. İçeri koydu arkadaşlar. Bakalım ne almışız hep beraber göreceğiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hediyeleri bekliyorum.
Ama biz tatlı bekliyoruz.
Tatlı, <laughs> Tatlı kimden gelecek diyordum. Senden geldi. Senden geldi. Şunu hemen, şunu bir, bir dakika tutsana. Unutmuşum. Videoya giriş yapayım diye çıkardım da. Şunu takıp şunu çıkarıyoruz. Şimdi yeni motorumuz bir aydır ne olduğunu, hatta markasını bile söylemiyordum. Yeni motorumuz Honda. Hatta şunu şuraya bırakayım. Yeni motorumuz Honda. Size kutu açılışı yapacağım. Büyük bir kutu açılışı. Bu yaşıma kadar yaptığım en büyük kutu açılışı olacak. Bir de bu motor benim. Burada yok değil mi fermuar? Direkt çekiyorum. Çok mu çabuk açtık ya? Çabuk açtık değil mi biraz? Biraz, biraz bekleteyim. Şöyle söyleyeyim hatta, bu yirmi yıldır motosiklet kullanıyorum. Şimdiye kadarki aldığım, kullanacağım en yüksek C C. iki yüz elliden yukarı çıkmamıştım şimdiye kadar. Şahsıma ait. Bu ilk olacak. Çok heyecanlıyım. Hadi hep beraber açalım ya. Geri meri saymayalım, yılbaşı gibi ne öyle. N C yedi yüz elli X D C T. Birçoğunuz tahmin etti. Büyük bir çoğunluğunuz. N C yedi yüz elli. Şimdi kasasından çıkaracağız, toparlayacağız. Ne yapacağız şimdi usta?
Önce kasabı söküp işleme başlayacağız. Montaj işlemi olacak. Yarım saat kadar sürecek toplamda. Yarım saat sonra motorumuz hazır olacak.
Şöyle bir etrafını bir gösterelim. Motorumuz böyle geliyor. Bu kutuda ne var?
Burada vidalarımız, aynamız, camlarımız, her şey içinde olacak.
Vidalar, aksesuarlar, aynalar.
Sonra çıkaracağız içine.
Sadece ön teker demonta gelmiş. Diğerlerinin hepsi ha, sadece ön.
Montajlı. Zaten o büyük bir avantaj bizim için.
Ustalar sökerken ben de şöyle göstereyim. Şimdi bunu kafesinden çıkardıktan sonra aküyü bağlayacaklar. Ondan sonra şöyle bir elli metre yüz metre bir şey yaparız. İlk marşına basarım. Şöyle bir turlarım. Sonra bunu yukarı alacağız şeye, showroom'a. Orada daha detaylı olarak çekim yaparız.
Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Arka tarafa gel. Bir, iki, üç. Pompayı aç. Hemen. Şöyle motorumuzu kaldırdık. Bak.
İleride.
Çok çabuk oldu ya. Öyle olmadı mı?
Çalıştırması falan yarım saat olacak.
Hayırlı uğurlu olsun ya.
Teşekkür ediyorum abi.
Güle güle, Allah kaza bela vermesin.
Biraz biraz da hızlı yapmaya başladık.
Vallahi
Boncuk ya, boncuk.
brandayı çıkardım. on beş dakika sonra hazır oldu mu? Bu kadar çabuk mu oluyordu bunlar? Önemli olan motoru bulup getirebilmek. Sıkıntı orada.
Aynen.
Bir de bir de cam taktın mı tamam.
Şimdi cam, arka çanta lazım. Ya buna çok şey lazım şimdi ya.
Oo, otomatik vites. Efsane.
Diğer tarafta
Evet. Bakacağız. İlk defa otomatik kullanıyoruz. Duruma bakacağız.
Çok memnun kaldım.
Öyle mi?
Ve, ve, ve benim ilk motorum
İlk zamanlar biraz şey olabilirsin.
Çok alışkın değilim çünkü.
seleye bir yumuşatma mutlaka yapacaksın. O sele olmazsa olmaz.
Ama yedi yüz elli kısmında vazgeçmiyor, tek motor bu bence. Yakıt, görüntü.
Ya ben ben on beş yıl yüz yirmi beşlik kullanmış adamım. Sele bana sert gelir mi ya?
O da doğru. Yani
Yani şimdi neden indiyip neye bindiğine bağlı tabii.
bütün ihtiyaçların her şeyini acil oraya koyuyorsun.
Bu tekli anahtarımız. Bu da asık motorumuz. Yedek anahtar, normal anahtarımız.
Öyle mi?
Bozmadan çıkardık. Genelde oraya koparıp atıyorlar genelde.
Yok. Bu şey için değil mi? Barkod olur da bir kaybolma maybolma bir şey
Ya
Kaybedilirse
olursa.
yaşarsın, bir gün kontağın gider, zarar görür, çalışmaz.
oradan istiyorsun.
Parçaları toplan yeni anahtar isteyebilirsin.
Mavisini istiyorduk, niyetleniyorduk. Olmadı. Ekim, Kasım gibi sevkiyat gelecek. Onda da hem fiyat farkı çıkacaktı. Hem de mavi gelmeme ihtimali vardı. Risk etmeyeyim dedim. Şey yapayım mı ya? Arabacılar gibi. Şu naylonları çıkarmayayım.
Sökmeyin lütfen lütfen.
<laughs> Var ya, yeni araba alındığında yaparlardı eskiden. Bunları sökmeyeyim ben.
Sen bilirsin.
Sökelim ya. Sök, sökerim sökerim.
Sökelim o zaman. Va- vahşice sökelim.
Şimdi gözüm şuna takıldı. Ne zaman tutup çekeceğim diye bekliyorum ben direkt.
En son çekeceğim onu. Çalıştırdığım çalışmadan bir saniye önce.
Şimdi bunu şarja bağlayacağız. Ne kadar duracak?
Bir, bir kırk beş dakika durması lazım aslında.
beş dakika mı?
kırk beş dakika.
Ha, kırk beş dakika.
Normal durması lazım ama şu an takarım çalışırım dersen çalışır. Enerji var içinde. Biz ama her ihtimale karşı riske atmayalım diye.
Yok. Riske etmeyelim. Tabii canım. Takalım. Saat kırk beş dakikada on altı, on yedi, beşe denk geliyor. Tamam. Dursun o.
Al şarja götür. Şarjını da oluyor.
Benzini, benzini fullleyelim arkadaşlar.
Ee, <laughs> yüz gram koyuyoruz.
<laughs> Benzini.
<laughs>
Bur-, buradan benzinle kaç metre gelir ona göre ölçelim, ona göre koyalım. Benzinliğe kadar.
Aç.
Lan sıçradı lan.
Parlar abi parlar.
Parlar mı?
Bitmez. Bez ya.
Böyle pompacının biri damlattı şöyle. Abi ne yapıyorsun dedim. Benzin aldım belli olsun diyor. <laughs> Adam bakış açısına bak sen.
Biraz yukarı.
Benzin aldım belli olsun boş ver diyor. Honda Tansoy'un değerli çalışanları.
Çok teşekkürler. Fenomen olduk sayende. <laughs>
Kendilerine emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Çok yardımcı oldular. Ustalara da, çalışanlara da, diğer arkadaşlara da. Hepsine teşekkür ediyorum.
Güzel günlerde kullansın.
Honda Tansoy'a da teşekkür ediyorum. Honda Türkiye'ye de teşekkür ediyorum. Gerçekten gerekli ilgi ve alakayı gösterdiler. Pek beğenmedin sen ama bunu...
Yok hayır, ben binemeyeceğim ya şimdi <laughs> o yüzden. Güzel güzel. Rengi çok güzel, güzel günlerde.
Ama şey istersen eğer bir tur arkamda öyle olabilir.
Öyle diyorsun.
Yoksa anahtarı veremem de.
Bir anahtar uydururuz ya. Güzel. Allah kazadan beladan esirgesin.
Amin amin. Oo, kitaplar.
En önemli şey.
Satarken bunlar en önemli şey. Yedek anahtar, kitapçık. Sahibinden vazgeçilmez açıklamaları. Tamam.
Tamamdır. Kapat.
Dışarı bir alalım. Şu şeyi bir çıkarayım ya, dur.
Poşetin değil mi? <laughs>
Dur dur şunu.
Daha sarısı var çünkü daha. Bir tane daha var.
Bunun burada işi bitti değil mi? Yukarı çıkacağız şimdi.
Var ki. Bunu bir birkaç ayarı daha var biliyorsun değil mi?
Ne ayarı?
İsim isim yazıyoruz buna. Şey yapıyoruz.
İlk marşa basıyorum. Yalnız debriyaj arıyorum. <laughs> Hadi bismillah. Anam ne güzel çalışıyor. Güzel. İsim falan diyordun, kapatayım mı?
Kapat.
Aa bir dakika dur, on bir kilometre mi diyor bu? Ben sıfır aldım, bir dakika. Kabul edemem böyle.
O yaktı yakıt. Bak A V G falan diyor ya.
He tamam tamam yanlış. Dur şimdi pislik çıkaracağım dur.
Tarih. Bak bir kilometre.
<laughs> Bir gün.
<laughs>
Ha tamam gör, tamam gördük bir kilometre tamam bir.
S F. Renk bak. Bunda renkler var. Devir renkleri.
Oo güzel.
Kırmızı yapalım bence.
Kırmızı dursun ya.
Şimdi buraya ne yazalım?
Tamam. Şu an çok heyecanlandım, aklıma bir şey gelmiyor ki. A- açılışa çocuğu yazalım ki binerken ona göre süreyim.
Kapısı söyleyeceğim. Açılış Kolaçan yeni Sivil.
Harika.
<laughs>
Şuradan bir hemen aşağıdan döneyim geleyim. Kamerayı alayım yukarı, direkt yukarı çıkarayım ben bunu.
Aynen. Yukarı çıkar yukarı. Nerede abi bizim eşim? Evet. Çeksin. Aparatımız var mı?
Ya ben buna nasıl alışacağım?
Yani şeye dikkat et, dönüşe
Vallahi yakıştın da ha.
Hayır, debriyaj arıyorum sürekli.
Otomatik mi bu?
Evet.
Vay.
dönüşe dikkat et. Sadece.
Dönüşe mi? Traction açık, tamam, sıkıntı yok. Gidelim bakalım.
Oğlum otomatik çok iyi bir şeymiş ya.
Çok güzel bir şey.
Ama alışmam lazım biraz.
Ha, aynen biraz zor olacak.
Teşekkür ediyorum.
Şey, güle güle kullanın.
Eline sağlık. Uğrarım yine.
Beklerim.
Ya bu harika bir şeymiş lan. Yalnız çok beğendim ha. Biraz debriyaj ve şey arıyorum ama vites arıyorum. Hop. Evet. Yeni motosikletimizle tanıştınız. Yaklaşık bir buçuk aydır motosiklet geziyorken yaklaşık da bir iki haftadır size motosikletimin ne olacağını söylemeden merakla bekletiyorken sonunda Honda N C yedi yüz elli X D C T bizim oldu. Çıkarayım hazır kimse yokken. Önümüzdeki hafta satışını alacağız. Fatura kesilecek. Notere gideceğiz. Plakaya çıkarttıracağız. Bu durumları ben ayrıca size bir sıfır motosiklet nasıl alınıyor videosuyla anlatacağım ama motorumuz bu. Çok fazla uzatmayacağım. Buradan tekrardan Honda Tanso'ya, aşağıda serviste emek veren arkadaşlara, Honda Türkiye'ye özellikle, biliyorsunuz sıfır motor yoktu. Biraz uğraştılar benim için. Ee, Eylül Ekim'i beklemeyeyim diye hem fiyattan sıkıntıya düşecektim. Zam geliyor sürekli, hem de e, istediğim rengi bulamayacaktım. Mavi istiyordum aslında ama ikinci istediğim renk oldu diyelim, daha doğru olur. Nasip kısmet. İnşallah isteyen tüm arkadaşlar Allah nasip eder. Önce dualarımız koronadan kurtulmadan yana, ikinci dualarımız da istediğiniz motosiklete sahip olmanızdan yana. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenileri bekliyorum. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.